Göztepe ile Fenerbahçe Süper Lig'in beşinci haftasında oynanacakları maçla beraber lig tarihinde elli üçüncü kez karşı karşıya gelecek. Göztepe bu maçı kazanarak ligdeki yenilgisizliğini sürdürmek istiyor. Süper Lig'in beşinci hafta maçında Göztepe Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Bugün oynanacak maçla beraber iki takım lig tarihinde elli üçüncü kez karşı karşıya gelecek. Süper Lig'in kurulduğu bin dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz altmış sezonunda ilk kez karşı karşıya gelen iki takımın İzmir Alsancak Stadyumunda oynadığı mücadele sıfır sıfırlık beraberle sonuçlanmıştı. Bu tarihten itibaren oynanan maçlarda Fenerbahçe yirmi dört, Göztepe sekiz kez kazanırken yirmi karşılaşmada ise taraftar eşitliği bozamadı. İki takım arasında müsabakalarda en farklı galibiyeti bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beş sezonunda İstanbul'da oynanan maçta Fenerbahçe yedi birlik skorla almıştı. İki takım arasında bugüne kadar İzmir'de yirmi altı lig maçı oynandı. Bu maçlarda ev sahibi Göztepe altı kez galip gelirken sekiz kez de sahadan mağlubiyetle ayrıldı. on iki karşılaşma ise beraberlikle sonuçlandı. Fenerbahçe İzmir'de Göztepe'ye karşı son galibiyetini iki bin bir iki bin iki sezonunda oynanan maçta beş sıfırlık skorla kazandı. Bu tarihten sonra Süper Lig'de düşen ve iki bin on yedi on sekiz sezonunda yeniden Süper Lig'e yükselen Göztepe, Fenerbahçe'yi konuk ettiği son dört maçtan bir galibiyet ve üç beraberlik çıkardı. Geçtiğimiz sezon İzmir'de oynanan maçta taraftarlar sahadan iki ikilik beraberlikle ayrılmıştı. Bu sezon Süper Lig'e bir galibiyet ve üç beraberlikle altı puan toplayarak başlayan Göztepe hem yenilgisizliğini sürdürmek hem de rakibini mağlup ederek üst sıralara tırmanmak istiyor. Hafta başında basın mensuplarına konuşan Göztepe Teknik Direktörü İlhan Palut, oyun stratejisi ve sergileyecekleri istekli oyunla Fenerbahçe ile iyi bir maç oynamak istediklerini söylemişlerdi. Her maçı kazanmak için sahaya çıktıklarını belirten Palut, Fenerbahçe maçında kazanmak istiyoruz. Benim için önemli olan takımın sonuna kadar mücadele etmesidir. Bunun sonucunda galibiyete ulaşırsak çok mutlu olurum. Elimizden geleni yapıp çıkacak sonuca razı olacağız demişti. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.